İsmail Saymaz, "Yargı yangından koy kaçırmaya dur" dedi. Kızılkum'un başına gelen cümlenin tam anlamıyla yangından mal kaçırmaktı. Hatta koy kaçırmak, orman kaçırmak. Marmaris İçmeler geçen yıl yirmi yedi Temmuz'dan sekiz Ağustos'a kadar durmaksızın yandı. Yangın söndürüldükten beş gün sonra henüz ağaçların üzerinde duman tüterken Muğla Valiliği Kızılbük Resort Otel ve Devremülk projesi için on üç Ağustos iki bin yirmi bir'de çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir raporu verdi. Bu proje kasıtlı biçimde ÇED yönetmeliğinin ek iki listesindeki yatırımlara sokuldu. Halbuki beş yüz ve üzerinde odanın bulunduğu otel yatırımlarının ek bir listesinde ele alınması gerekiyor. Aradaki fark ne mi? Ek birde turistik tesisler, ek ikide toplu konutlar yer alıyor. Ek birdeki yatırımlarda halk toplantısı yapılması gerekiyor. Demek ki halktan saklanan bir şeyler var. Acıdır ki C H P'li Marmaris Belediyesi projeye ruhsat ve imar izni verdi. Marmaris Milli Parkı'nda kalan koyda Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın hazırladığı proje tanıtım dosyasına göre iki yüz beş odalı beş yıldızlı bir otel ve bin dört yüz yedi devre mülk yapımı planlanıyor. Devre mülklerde altmış yedi bin beş yüz otuz altı devre olması hesaplanıyor. Yararlanma hakkı on beş günden yedi güne çekildi. Yatırımcının azami karı için koyun kaldıramayacağı yoğunluk yaratıldı. Marmaris Kent Konseyi ÇED gerekli değil raporunun iptali için Muğla üçüncü İdare Mahkemesi'nde iptal davası açtı. Bilirkişi raporunda doğada ve ekosistemde ciddi tahribatın meydana geldiği saptadı. Simpaş, şantiyeye bir kilometre mesafedeki Milli Park içinde demir kapı koydu. Giriş kapısına jiletli tel örüldü. Simpaş tabelası yerine Marmaris Milli Park Müdürlüğü'nün tabelası kondu. Bu tabelada Marmaris Orman Yangınlarıyla Mücadele Komisyonu'nun aldığı karara göre ormana girilmesinin yasaklandığı yazıldı. Oysa yasaklı mıntıkalar arasında bu bölge yoktu. İçeriye kamyonlar sokulurken çevreciler ve sendikacılar alınmadı. Muğla üçüncü İdare Mahkemesi ÇED gerekli değil kararını iptal etti. Kararda iki yüz beş odalı otel ve bin dört yüz yedi devre mülk yapımının planlandığı, sosyal, kültürel ve teknik altyapı alanlarının ayrılmadığı, nüfusun ihtiyaç duyduğu donatılara ilişkin plan yapılmadığı belirtiliyor. Turistik amaçlı tesis oluşturulduğu, otelle devre mülkün birlikte değerlendirilmesi gerektiği anlatılıyor. Her devre mülk tek oda şeklinde tanımlandığında oda sayısının bin altı yüz on iki olduğu vurgulanıyor. Ayrıca şu tespitler yapıldı. Marmaris Milli Parkı Uzun Devreli Gelişme Revizyon Plan Raporu'na göre yapıların bitki örtüsüne ve doğaya en az zarar verecek şekilde olması gerekirken ve şirket P T D'de flora ve faunaya ait canlı türlerini korumaya taahhüt etmesine rağmen bunlara uyulmadı. Bitkiler yok edildi ve faunaya ait habitatlar tahribat gördü. Korunması gereken endemik türlerin varken P T D canlı tür ve çeşitliliği bakımından yeterli bilimsel araştırmayı içermiyor.
Canlıların doğal yaşamına zarar verildi. Şirket tarafından verilen taahhütlere rağmen bu alanda yaşayan canlıların korunmasına ilişkin önlem alınmadı. Kararda şöyle denildi. Bu durumun biyolojik ve çevresel değerler, ekolojik dengenin tahribine, bozulmasına ve yok olmasına neden olacağı, proje alanı Marmaris Milli Park içinde yer almakta olduğu, bu nedenle Marmaris Milli Parkı uzun devreli gelişme revizyon plan raporu hükümlerine uymak mecburiyetinde olduğu, ÇED gerekli değildir belgesine müstenit olan P T D'de Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün uygun görüşünün bulunmadığı, ÇED gerekli değildir konusunda kıyı kenar çizgisi ve kısmen de olsa denize yapılan dolgu dikkate alındığında konunun değerlendirilmesi ve denizel ekosistem üzerinde oluşturulabilecek etkinin tekrar ele alınması gerekliliği bulundu. Şimdi Marmaris Kent Konseyi ve Ekolojik Mücadele Komitesi ruhsatın iptalini istiyor. Bu arada tesadüf müdür bilinmez, bir Ağustos günü Sinpaş'ın patronu Avni Çelik'e ait Tavira Securities nezdindeki beş yüz milyon T L değerinde olan seksen beş milyon sekiz yüz doksan bir bin altı yüz yirmi paylık hisse senedinin Çelik'ten habersizce satıldığı iddia edildi. Acaba bu satışın mahkeme kararını önceden öğrenmekle bir ilgisi var mı? Cemevi saldırısı bir meczubun işi mi? Ankara'da üç cemevine ve bir köy derneğine saldırıda bulunan Ahmet Ozan K. cezaevine gönderildi. Saldırgan yirmi dört yaşında, İzmir'de yaşıyor, bekar, emlakçı. Saldırıdan birkaç gün önce Eskişehir'de yaşayan üniversiteden arkadaşı Baver G'yi arayarak evinde kalıp kalamayacağını sordu. Baver G olur dedi. yirmi dokuz Temmuz'u otuz Temmuz'a bağlayan gece üçe kadar sohbet ettiler. Baver G uyudu. Ahmet Ozan K evden kaçtı. Kendisine telefon açan Baver G'ye cemevine saldıracağım dedi. Baver G sen paranoyaksın diye kızdı. Saldırgan arkadaşını bekle ecelin geliyor diye tehdit etti. Ahmet Ozan K saldırıdan önce internete girerek cemevlerinin adreslerini çıkardı. Taksi tuttu. Üzerinde bıçak vardı. İlkin Çankaya'daki Türkmen Alevi Bektaşi Vakfı'na gitti ve Mutlu Aydın'ı bıçakladı. Bu vakfın başkanı Özdemir Özdemir kendisini ülkücü diye tanımlıyor ve AK Parti'ye oy veriyor. Saldırgan H D P'ye yakın Ana Fatma Cemevi'nin camına taş attı. Ardından geleneksel çizgideki Şahı Merdan Kültür Evleri Yaptırma ve Yaşatma Derneği'ne sandalye fırlattı. Saldırı iki buçuk saat sürdü. Ahmet Ozan K'nin telefonunda Alevilik karşıtı metinler çıktı. Ahmet Ozan K emniyette Alevi olduğunu ve dede soyundan geldiğini söyledi. Bir Alevi dedesinin kendisine küçükken büyü yaptığını, ailesinden bu büyünün bozulmasını istediğini, onların paranoyaksın diye karşılık verdiklerini öne sürdü. Böyle dedikleri için ailesini hayatından çıkardığını, arkadaşlarını engellediğini söyledi. Neden saldırdığı sorulduğunda cemevinde ibadet edilmediğini, insanların zehirlendiğini ve zehrin son bulması için yaptığını söyledi. Ahmet Ozan K. Aleviyim diyor ancak nüfusa kayıtlı olduğu Kars'ın Sarıkamış'ın adı geçen köyünde Aleviler yaşamıyor.
Ayrıca saldırgan Eskişehir'de cemevi bulamadığı için başkente gittiğini iddia ediyor. Oysa Google aramasında en az iki cemevinin bulunduğu görülüyor. Günlerdir iktidar yanlısı basın saldırının sol örgütle bağlantılı olduğunu yazıyor. Dayanak olarak Ahmet Ozan K'nin arkadaşları Çağdaş Can B ve Baver G gösteriliyor. Meğer bu iki kişi bizzat giderek emniyete kendileri teslim olmuş. Dosyada telefonla gelen bir ihbar var. İsimsiz ihbarda Çağdaş Can B'nin Devrimci Gençlik Derneklerinin bünyesinde faaliyet gösterdiği iddia ediliyor. İhbarın gönderilme tarihi bir Ağustos, saat bir otuz beş. İhbarda Çağdaş Can B için şu an emniyet bünyesinde olan ifadesi kullanılıyor. Tuhaf olan şu, Çağdaş Can B ihbardan beş saat sonra emniyete teslim oldu. Çağdaş Can B'ye D G D ile bağlantısı soruluyor. Ev arkadaşının D G D'li olduğunu ve iki bin on yedi yılındaki bir Mayıs kutlamasına onlarla katıldığını söyledi. Başka bir teması bulunmuyor. Çağdaş Can B'nin Ahmet Ozan K tarafından aranması hariç bir ilgisi yok. Al sana örgüt bağı. Ankara birinci Sulh Ceza Hakimliği'nde ifadesi alınan Ahmet Ozan K sorgusunda şunları söyledi. Eskişehir'e alemden uzaklaşmak için geldim. Yaşadığım olaylarda onların etkisi olduğunu düşünüyorum. Her dediğime uyduruyorsun, paranoyaksın şeklinde cevap veriyorlardı. İki ay öncesine kadar esrar kullanırdım. Artık kullanmıyorum. Yaşadığım olaylarda ölümden döndüğüm için son kez bir şey yapmak istedim. Kimseden talimat almadım. Tek başıma yaptım. Eylemi yapacağımı Baver'e söyledim. Bana paranoyaksın sen dedi. Baver G ise şöyle ifade verdi. Ahmet iki aydır beni engellemişti. İki aydır görüşmüyorduk. Bana kalıp kalamayacağını sordu. Eskişehir'e geldi. Gece üçe kadar oturduk. Ben uyuduktan sonra evden kaçmış. Hal ve hareketleri normal değildi. Anne ve babasının gerçek olmadığını, amcasının kendisini öldürmeye çalıştığını söyledi. Kendisine Hacı diye biri tarafından büyü yapıldığını söyledi. Cemevlerine neden saldırdığını bilmiyorum. İki ay öncesine kadar normaldi. Sentetik ilaç kullanıp kullanmadığını sordum. Parkta oturduğunu söyledi ve saldırıya uğradığına dair ses kayıtları attı. Uyandığımda bana attığı mesajları gördüm. Aradığımda beni tehdit etti. Kendisine sen kendinde değilsin diye yanıtlar verdim. Bana bekle ecelin geliyor şeklinde mesajlar attı. Eylemle alakam yoktur. Çağdaş Can Bey ise saldırganla aylardır bir bağının olmadığını, siyasi bir düşünce ve eyleminin bulunmadığını söyledi. Ahmet Ozan K, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, ibadethanelere ve mezarlıklara zarar vermek ve inanç hürriyetinin kullanılmasını engellemekten tutuklandı. İki şüpheli evi terk etmeme tedbiriyle serbest bırakıldı. Ben Ahmet Ozan K'nin psikiyatrinin alanına girme ihtimalinin bulunduğunu düşünüyorum. Bir meczupla karşı karşıya olabiliriz. Ne var ki saldırganın cemevlerini ibadethane saymaması, bu yapılarda insanların zehirlendiğini söylemesi, üzerinden kışkırtıcı metinlerin çıkması Alevilerin kolaylıkla hedef haline getirilebildiğini kanıtlıyor. Alevilere yönelik kurumsal ve toplumsal fobi her an bir meczubu tetikleyebiliyor. Asıl tedavi edilmesi gereken hastalık budur.
Kılıçdaroğlu cumartesi anneleriyle de helalleşecek. C H P lideri Kılıçdaroğlu dün Şırnak'ın Uludere ilçesindeydi. on bir yıl önce Türkiye-Irak sınırında kaçakçılık yaparken içlerine P K K'lılar sızdığı gerekçesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından hedef alınan on sekizi çocuk otuz dört köylü hayatını kaybetti. Soruşturmada kaçınılmaz hata gerekçesiyle takipsizlik kararı verildi. Dosya kapansa da Uludere yarası kapanmadı. Kılıçdaroğlu dün eşi Selvi Hanım'la birlikte gerçekleştirdiği bu ziyarette bu olayı aydınlatacağıma dair söz vermek için geldim. Olay aydınlatıldıktan sonra ancak helalleşme olabilir dedi. Kılıçdaroğlu'nun helalleşme ziyaretinin sonraki durağı Cumartesi Anneleri olacak. İsmail Saymaz.